Hayır bebek asker koş oğlum koş. Çabuk çabuk bebek asker hızlı ol, arkamızda geliyor çabuk.
Geliyorum anneciğim, geliyorum. Yoruldum. Ne oluyor burada Aslı polis?
Polisler şu yaratığa ateş edin çabuk.
Tamam tamam, gidin siz çabuk. Sakın kıpırdama. Hayır, mermi işlemiyor. Git, gelme. Hayır. Aa! Olamaz, hayır, olamaz.
Hayır dışarıda oğlum, saklan saklan, sessiz ol.
Anne asıl sen sessiz ol.
Polislere saldırdı, etrafa bakıyor. Bizi görürse eve de saldırabilir. Lütfen görme bizi, gelme buraya.
Anneciğim gidiyor gidiyor, merak etme. Oh be, kurtulduk. Ne oluyor aşağıda? Çabuk inelim. Bebek asker, Aslı polis. Ne oluyor burada? Bir şey mi oldu? Ne oldu? Ne işiniz var burada?
Ya korkunç bir yaratık saldırmaya başladı bize.
Olamaz. Anneciğim yine bu tarafta. Hastaneye gidiyor. Babam hastanede, ne yapacağız şimdi? Anneciğim ben babamın yanına gidiyorum. Babamı kurtarmamız lazım. Şu anda babam hastanede yoğun bakımda. O yaratık babama saldırabilir. Gidiyorum ben. Geliyorum babacığım. Seni o hastanede bırakmam asla. Babacığım geliyorum. Kurtaracağım seni o hastaneden. Seni orada asla bırakmam canım babam benim.
Bu yaratık hareket eden cisimleri görebiliyor. Kerem hastanede hareketsiz olduğu için belki onu fark etmeyebilir.
Peki ya Kerem komiser birden uyanırsa o zaman ne olacak?
İşte o zaman Kerem'i öldürür. Bebek askerin hemen Kerem'i oradan çıkartması lazım.
Olamaz, işte orada. Etrafı yıkıp döküyor. Şuna baksana, camı kırdı. Babama zarar verebilir. Lütfen abone olup like atmayı unutma dostum. Desteğini göster ki bu tarz videolar devam etsin. Senden fazla bir şey istemiyorum. Sadece abone olup like atmanı istiyorum. Bu dediklerimi yaparsam bu tarz daha fazla video gelir. Bunu unutma. Abone olduğun için ve beğeni attığın için teşekkür ederim. Şimdi videomuza devam edelim. Her yeri parçalıyor, bir şeyler yapmam lazım. Babama zarar gelecek yoksa. Aklıma güzel bir fikir geldi. Evet, o tankı oradan alabilirim. Çabuk çabuk koş.
İşte geldim. Burası. Çok yoruldum. İşte burada. Gireyim şunun içine. Umarım onu kullanabilirim. Haydi bakalım. Evet, işte girdim. Burası ne böyle? Vay canına. Bunun içi ne kadar karışık böyle. Bayağı karmaşık gözüküyor. İnşallah bu tankı kullanabilirim. Şuna baksana ya. Burada bir sürü silah ve bomba da var. Biraz korkuyorum ama buna değecek. Babamı kurtarmam lazım. Bu cephaneler, mermiler işimi görür. Neyse artık gidiyoruz. Haydi bakalım. Evet, tankı çalıştırdık. İşte gidiyoruz. Allah'ım, tank kullanıyorum. Bu harika bir şey. Kurtaracağım seni babacığım, kurtaracağım. Bu tank kesinlikle beni o yaratıktan korur. Haydi bakalım daha hızlı. İşte bu, geldim sayılır babacığım, az kaldı. Şöyle sağ taraftan gideyim. Babamı bu taraftan, hastanenin arkasından kurtaracağım. Yatağına bir ip bağlayıp onu tankla dışarıya doğru çekebilirim. Evet, işte bu. Şuradan sola dönelim. Geldik sayılır. Kurtaracağım seni babacığım, çıkartacağım o hastaneden. İşte burası. İçeri giriyoruz. Haydi bakalım. Şimdi. Olamaz, çabuk çabuk hemen içeri girmem lazım. Güzel, beni fark etmedi. Tankla uğraşıyor. Evet, şu ipi şuradan alalım. Babamın yatağına bağlayayım. Evet şöyle, hadi. İşte bu, güzel. Şimdi tankla çekeceğim. İnşallah düşmez babam. Neyse tanka bineyim tekrardan. Haydi bakalım, inşallah düşmez babam. Evet, tanka girmem lazım. Olamaz, yaratık bu tarafa geliyor. Saklan saklan çabuk. İnşallah görmemiştir beni. Son anda geçtim bu tarafa. Tankın içine hızlıca girmem lazım. Kapak açıldı. Hı, işte bu. Ne oluyor ya, tankın üstünden sesler geliyor. Tankın üstünde mi bu yoksa? Neyse ne, haydi bakalım gidiyoruz. İşte bu. Sanırım yaratık şu anda tankın üstünde. İşte bu, gidiyoruz. Babacım, kurtaracağım seni buradan. He, ne oluyor? O da neydi? Olamaz. Arkamızda geliyor. Çabuk çabuk, daha hızlı daha hızlı, arkamızdan geliyor çabuk. Şu tankı süren kişi daha hızlı gitsene kardeşim, çabuk hızlı ol. Babamın dünyadan haberi yok. Tankı ben sürüyorum, onu bile bilmiyor. Yaratık babamın peşinde, bir şeyler yapmam lazım. Hadi daha hızlı, arkamızda geliyor, öldürecek bu yaratık bizi, çabuk. Olamaz, arkamızda geliyor.
Ya bebek Asker ne yaptı acaba?
Hüsamettin gidip bir baksak mı?
Hayır babacım, gerek yok. Az sonra gelecekler, hissediyorum.
Aslı polis merak etme. Hüsamettin asla yanılmaz. Bak az sonra gelecekler diyor. Görürsün gelirler.
Umarım dediğiniz gibi olur, ne diyeyim?
Hayır, hala peşimizi bırakmadı. Hadi tankı süren kişi daha hızlı git, daha hızlı bir şeyler yap. Peşimizi bırakmıyor, yakalayacak yoksa bu bizi. Hı, ne oluyor? Olamaz, hayır. Ne yapıyorsun? Geliyor bu tarafa, bir şeyler yap çabuk. Oh, son anda yapman gerekeni anca yapabildin. Babacım benim ya, benim bebek asker. Ne yapayım, hayatımda ilk defa tank sürdüm, anca bu kadar oluyor. Tamam oğlum, her neyse iyi iş başardın. Her yerim ağrıyor. Hemen buradan gidelim. Hadi baba şu tankın içine gir çabuk. Tamam geliyorum. Hı. Evet, fakir amcaların evine doğru gidiyoruz. Annem de bizi merak etmiştir şimdi. Of oğlum, her yerim ağrıyor. Dayanacak gücüm kalmadı. Hemen fakirlere doğru git hadi. Bu yaratık nereden çıktı? Bebek polis nerede? Ne oluyor bu şehirde? Hiçbir şey anlamadım. Baba merak etme, her şeyi anlatacağım sana. Bir fakir amcamlara gidelim de. Tamam oğlum, hızlı ol. Ayakta duracak gücüm yok. Tamam babacım, biraz daha dayan, gelmek üzereyiz. Bu arada bebek polis öldü babacım. Artık onu unut. Ne? Öldü mü? Ne diyorsun oğlum sen? Bebek asker, doğru söyle. Evet babacım, bebek polis artık öldü. Hapishanedeyken hapisten kaçmaya çalıştı. O sırada bu korkunç yaratık bebek polise saldırdı. Büyük ihtimal orada öldü. Olamaz ya. Babacım o sana saldırmıştı. Neden üzülüyorsun ki? Neyse işte geldik. Bebek asker olsun. O benim oğlum. Sen de benim oğlumsun. Üzülüyorum işte. Neyse hemen girelim fakirlerin eve. Hadi baba dikkatlice in şuradan. Tamam iniyorum. Of! Bu yaratık tekrar gelebilir, çabuk.
Kerem aşkım! İyileşmişsin aşkım, iyi misin? Hayır Kerem!
Olamaz. Anneciğim hemen kenara bir yere yatırın babamı, çok yorgun. Kerem komiser iyi misin? Of tamam iyiyim iyiyim. Biraz dinlenmem lazım sadece. Çok yorgunum. Şöyle uzanayım birazcık dinleneyim yeterli. Çok yorgunum.
Kerem o yaratık sana zarar vermedi değil mi aşkım?
Yok yok. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ben gözlerimi açtığımda tankın arkasından sürükleniyordum. Bilmiyorum yani. Neyse Kerem komiser sen dinlen. Şu anda o yaratık nerede? Vallahi fakir abi o yaratığı ezdik geçtik de ölmemiş olabilir. Nasıl yani? Ya tankla ezdik işte onu ama ölmemiş olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Çünkü o yaratık robot gibi bir şey. İçimde kötü bir his var. Babam burada dinlensin birazcık, biz de evde nöbet tutalım. Tamam tamam korkmayın. Burada güvendesiniz.
Evet, ben de elimden geldiğince korurum sizi, merak etmeyin.
Gerekirse Arda'yı bile çağırırız.
Olamaz. Şuraya bakın. Geldi geldi. Ne yapacağız şimdi? Geldi. Hayır. Aa, ayağa kalkamıyorum. Kerem komiser sen kalkma. Biz hallederiz.
Hayır, dikkatli olun, eve girebilir.
Olamaz. Hayır.